Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin Brawl Pass'ini fullledik. Annemle filan. Bugün sizlerle birlikte açacağız.
Bütün kutuları açacağız değil mi?
Evet. <laughs> Anne belli çok iyi. Ama ben
Şimdi sırayla açalım bakalım neler çıkacak.
yani koltuğu alalım. Anne en iyi kolt skin'i ya. Çok iyi. Ah. Çıksay. Zaten ilk kutudan da çıkmazdı. Ah. Çıkmadı. Çıkmayacak.
121 tane kutu açacağız.
Aa, 30'da. 129 <laughs> ne? Ah. 49 yazınca karakter çıkıyordu sanırım.
Bakalım. Dur bakalım şimdi şey yapalım. Bazı savaşçıları seviyeye göre yapalım. Bunların
Seviyeyi
yükseltilecekleri yükseltelim de şey çıksın. Ama yükseltilecek karakterimiz var mı şu anda paramız?
yok anne, yükseltmeyelim.
Ama şey çıksın.
Çünkü hayır anne ama karakter çıkma oranı azalır.
Yıldız gücü çıkar. Emin misin?
Aha, aksesuar daha çok olur.
Ama şu an aksesuarlarımız da tam şey yapmıyor. Çıkmıyor sanki. Dur bakayım. Baksana seviyelere. 6 seviyede aksesuar çıkmıyor. Bunlara şey yapalım, yükseltmeyelim mi?
Yükseltmeyelim. Çünkü her zaman şey çıkar, aksesuar falan. Ben aksesuarları <laughs> nedense sevmiyorum.
3, 6, 9, 10, 11 tane karakterimiz var. Sırayla açıyoruz değil mi?
Aha.
Evet.
49. Ah, 94'müş.
Mega kutu. Aa, karakter mi geliyor yoksa?
Oo. Kesin karakter. Bakmıyorum. Ah.
Hayır, yıldız gücü.
Aa, olsun, alevli atlayışı. Aa, 1200 saniye değildi. Ay, 1200 hasar değildi. 1000 hasardı.
Tamam. Bütün karakterlerimiz de fullenmiş oluyor bu arada.
Şunları sonra belki karakter falan çıkar. Tamam.
İlk önce aşağıdakini mi açalım?
Aşağıdakini açalım. Ama belliyi almayacağız. En son alalım.
Tamam.
Çünkü anne karakter oranımız düşüyor.
Tamam, çok güzel.
Karakter çıkınca. Bunlar da Ömer abimizden bilgi. <laughs>
Tamam.
Yok, çıkmayacak.
Bu mega kutuyu ben açayım mı?
Aç.
Geliyor mu? Geliyor mu karakter?
Ah, olsun olsun.
Hayır.
Olsun.
Tamam.
Olsun yani.
Tamam, çok güzel. Şimdi diğer mega kutuyu sen aç.
Şöyle yapalım. Şunları da.
Burada zaten karakterlerimizin şey.
Ha, hiç çıkmaz. Ay düşünsene şimdi 9 yazıyormuş. Oha!
Oo.
6 yazdı.
Sence çıkacak mı?
Bence çıkar. Ah.
Gene aksesuar çıktı. Bunları çabuk çabuk alıyoruz. Bir sürü iki kat çıktı.
Anne elmasa bak yalnız. Bütün elmaslar geliyor.
Ay dur, bunları sonra yapacaktık değil mi?
Hı. Evet. Belki daha iyi bir karakter çıkar Belli'den veya Belli'ye kullanırız.
Bütün mega kutuları sen aç.
Ha.
Sen şanslısın, 6 yazdı sende.
<laughs> Aynen.
Ben de 5 yazıyor.
Hı. Ama olsun ya. Anne ama senin hesabın da bayağı iyi.
Bu arada 121 kutu açıyoruz.
<laughs> Aynen.
121 şeyi geçtik.
Belli'yi şimdi almayacağız.
Tamam, mega kutudan da gibi hiçbir şey boş çıktı bu mega kutumuz.
Oy. Hayır hayır.
Beli almıyoruz mu?
Anne çünkü karakter oranımız düşüyor.
Ne alakası var oğlum ya?
Evet. Evet anne.
Hayır, beli alalım, bel de yükselsin.
Tamam.
Anladın?
Belleği onun. Yok boş ver onları. Belleği kullan. Yani daha iyi, Belli'den daha iyi bir şey çıkabilir.
En azından onun da şeyleri yükselir.
Şunu ben açayım.
Mega kutuyu aç bakalım.
<laughs> Bak şimdi. Ya anne ama sen dokundun ya.
Evet, ben dokundum yanlışlıkla.
<laughs>
Dur, bunu açmıyorduk. Büyük kutudan gelir mi?
Yok.
Büyük kutudan karakter çok nadir geliyor değil mi?
Anne bana hep bana anne yalnız bana sen de minik kutudan çıktı küçük. Aga be, eskiden kutular daha çabuk artıyordu.
Tamam.
Anne dur. Anne dur. Heh, şunlar.
Karakterlerimizin şeyleri de fulleniyor.
Şunları.
Tamam, aç mega kutuyu. Geliyor mu? Geliyor mu?
Bok çıktı. <laughs>
Güzel bir şey çıkmadı yani. Tamam. Rozetleri de mi almıyoruz? En son mu alacağız onların hepsini?
Yani alalım istiyorsan. Ama zaman kaybı bildiğin.
Tamam, dur. Hep buna tıklıyorum.
<laughs> Olsun. Zaten anne Belle fullenecek kesin.
Niye durdu? İnternet mi çekmedi?
Sanırım evet. Hani anne modemi değiştirdik ya.
Ne yapalım? Kapatıp açalım mı?
Hı. Bir açalım. Kapatıp açalım.
Heh.
Nerede kalmışız?
Şöyle yapalım. Şöyle de.
Dur oğlum. Sakin ol. Hı.
Anne yalnız bayağı ilerlemişiz.
43'teyiz. 43. basamaktayız.
Az kalmış.
70'e kadar var değil mi?
<laughs> Hadi şunları ben açayım.
Aç hadi.
Hep sen açıyorsun. Canım çaktı. <laughs>
Ah, gene boş bir mega kutu. Tamam.
Boş bir mega kutu.
Bence paramız olduysa bir iki karakter yükseltmeyelim mi? Karakteri fulllemeyelim mi? Yıldız gücü çıkar belki. Ama sen yıldız gücü... Heh, gene boş. Bundan sonra ben açacağım mega kutuyu.
Hı.
Mega kutuyu açacağım.
Tamam. Şunları ben açayım.
Hı hı.
Hani kesin onda 6 yazar ha.
Bakacağız.
Hadi bak.
Şanslıysak. Geliyor mu? Geliyor. Bence geliyor.
Bence de geliyor artık. Boş çıktı.
Hiç de gelmemiş yani. Ne çıktı? Hiç karakter çıkmadı. Farkında mısın?
Hı. Dur şu elması alalım. Anne yalnız eskisinden daha iyi, daha çok çok çabuk şey. Niye ben konuşamadım? <laughs> Ay dur ben açayım bunları. Anne mega kutuyu ben açayım. Oo, aa! Hıyar çıktı. <laughs>
Çok şanssızız galiba bugün. Hiç karakter çıkmadı ya. Kaç tane kutu açtık oğlum?
Anne sadece 2 tane.
Ne? Bir tane aksesuar çıktı.
Aa.
Bir yıldız gücü çıktı yani şimdiye kadar.
Ödüm patladı anne. Yalnız o yüzden oldum. <laughs>
Bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar çıktı.
Anne sana bir şey söyleyeceğim ama inanmazsın.
Aç. Heh, gelsin lütfen bir karakter.
Anne
Gelmedi ya.
bak bana büyük kutudan bir <gasps> bayram bir çıktı.
Ah. Ve de neyden çıktı farkında mısın?
Büyük kutu. Ay büyük kutu evet.
Büyük kutudan çıktı.
<laughs> Şunu onu ben açayım. Ah. Hani şimdi karakter çıkmaz söyleyeyim.
Ay, çıkabilir. Büyük kutudan çıktı.
Çıkabilir de. Oho bizde o şans ne arasın.
Mega kutulardan hiçbir şey çıkmadı.
Evet. Sadece aksesuar. Anne elması almadık. <laughs> Elmas önemli. Elması kaçırırsak olmaz. Elmas olmazsa olmaz.
Bunu ben açıyorum. Geliyor mu?
Aa!
Ve lütfen bir karakter olsun artık.
Anne kesin karakter. Bak şimdi.
Hiç mega kutudan çıkmadı, bundan çıkıyor.
Kardeşim helikopter pat pat.
Geliyor.
<laughs> Yok. Meteor iyi ya.
Ya neresi iyi oğlum?
Ben vallahi.
Kalmadı, kutu kalmadı ya.
Anne bitti yalnız.
Bir tanecik karakter çıktı sadece ama. Çok büyük bir hayal kırıklığı oldu.
2. <laughs> Belleği <laughs> aldık zaten.
İki hangisi? Belle'yi zaten verecekti bize. Bu da boş çıktı. Çarpı 2 bile çıkmıyor.
Anne dur, bunları şunu aldım.
Bitti. Ne oldu şimdi?
Anne bunları alalım.
Rozet paketi. Belle'in rozetleri.
Rozet. Anne şunları alalım. Sadece şeye kullanalım.
Tamam, onlara bakacağız.
Tamam. Bella. Bella'yı da fullleyelim.
O zaten bir tanesinde... Belle'yi mi fullleyelim?
Aha, bence Bella'yı fullleyelim.
Tamam. Nerede? Burada.
Hı hı.
Aldık.
Bella güzel bir karakter ya.
Ben de seviyorum.
Ay bak kutunun yanına gidiyorsun. Yani Bella, yani double kill alabiliyorsun Bella ile. Bayağı iyi bir karakter.
Bunu da mı ona vereceğiz? Evet.
Anne ama Belle bezelyenin bir büyük halini şey yapıyor. Pu pu yapıyor.
Savaşçılarımıza bakıyoruz. Çok büyük bir hayal kırıklığı oldu aşkım ya.
Hı hı, evet.
Bellemiz nerede? Burada. Bellemizi yükseltelim. Yükseltelim. Ne kadar çok paramız birikti bakar mısın?
<laughs> 10.000. Aa anne.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim de
Hı.
şu an markette bir tane kostümler var ya parayla satılan. Onları alabiliriz.
Evet. Alabiliriz, evet.
10.000 şeye.
Ama onlar
Bence gereksiz ya. Çok kötü görünüyor.
bence de gereksiz çünkü savaşçılarımızı yükseltmek için kullanırız.
Zaten skin'e ne gerek var? Hı hı. Zaten kostüme ne gerek var ki? Ama yani sadece havalı dursun diye. Kostümlerle de sadece hava atıyorlar.
Bunu da mı Bella'ya verelim? Bitmedi mi bunun güç puanları?
<laughs> Evet. Bitmedi. Anne daha 6 seviye. 7 seviye.
7. seviye oldu. Hala 7. seviye.
Şimdi 8 oldu.
100'müş.
Şu Belle'yi bir seviye atlatalım diyorum. Ne diyorsun?
Ve 9. seviye olacak. Hani altta sanırım. Biraz. Heh.
Nerede anneciğim? Yukarıda oğlum, 8. seviye. 7.
Dur. Heh. Şurada.
Hı. 8 oldu. En azından 9 oluyor mu acaba buradaki şeylerle, güç puanlarıyla?
Olur olur. Evet hani oluyor oluyor.
Oluyor mu?
Hı hı.
Hesaplanmış mı daha önce?
Hı hı, kesin oluyor.
Bakalım. Oo, 500 puanı bence buna harcamayalım. Başka birine harcayalım. Seviye artar.
Mesela abim oha anne 500 500. Yani toplam 1000.
Savaşçılarımıza bakıyoruz.
Keşke ayırabilsek ya.
O zaman Barley'i yükselttik. Başka?
Blue yükselt. Blue yükselt.
Bulu. Ha, buna verebiliriz.
Ne?
8 bite verelim 500 puanı. Değil mi?
Ha, aynen. Hı hı.
Yükseltme puanını. 8 bit de güzel bir karakter. Sevdiğimiz bir karakter değil mi?
Hı hı.
Diğerini hangisine verelim?
Diğerini de
Pem'e verelim mi? 8 biti yükseltiyoruz.
yani verelim.
8.
Az kalmış.
Hı hı. Pem'e de yükseltelim. Pem'e başka kim? Dynamike. Niye bu kadar düşük kalmış Dynamike'ın seviyesi? Kime verelim?
Bilmem.
Jessie'ye vereyim mi?
Yani yükselt yükselt.
Yükselteyim mi? Bakalım kaç seviyeye kadar geliyormuş Jessie. 8. Yani şu an 500 yükseltme puanımız var değil mi kullanabileceğimiz?
Hı hı. Aa, Lou'ya kullanabiliriz. Veya Byron.
Tamam, Byron'a kullanalım. Evet. Byron da güzel bir karakter.
Ben Byron prosuyum. <laughs>
Yani yeni Belle ile görevimiz açıldı. Başka da bir şey olmadı. Bence nasıldı bu videonun şeyi?
Güzel ya. Ama hiçbir şey hiçbir şey çıkmadı.
Bence çok verimli değildi. Değil mi?
Yani.
Ama yani sonuçta yapabildik. Yani sonuçta kutuları biriktirebildin.
Evet de çok bir işe yaramadı sanki.
Hı hı.
Ondan bir üzüldüm.
Ama yani şey değil ya Byron. Zaten anne çıksa şaşardım ben.
Ben de şaşardım aşkım. Videoyu kapatabilirsin bence.
Evet. Hadi bay bay arkadaşlar.